Ne yapıyoruz evlat?
A Y T denemesi parçalıyoruz hocam.
Sorular nereden?
üç, dört, beşten.
Haydi parçalayalım o zaman. Aşağıda bazı atomlara ait elektron dizilişleri ve açıklamaları verilmiş. Yanlış olanı soruyor bize. En yüksek enerjili orbitalin L değeri birdir diyor. Burada en yüksek enerjili orbital iki P orbitali. Peki L değerleri hangi değerleri alıyordu? Orbitaller hangileri oluyordu? Bir hatırlayalım. L değerimiz sıfır ise S orbitali, bir ise P orbitali, iki ise D orbitali, yani orbitalin türünü, şeklini belirtiyordu. L değeri P orbitalimizde bir, A şıkkımız doğru. Uyarılmış atomdur diyor. Bakalım bir S kareden sonra iki S kare gelmesi gerekirken iki S'in elektronunun birisi nereye aktarılmış? P'ye aktarılmış. Aufbau kuralına uyulmamış, uyarılmış. Küresel simetri nedir? Küresel simetri son orbitalin, ki son orbital burada iki P üç. Baktığımız zaman üçünün de yarı dolu olduğunu görüyoruz. Küresel simetri, yani C seçeneğimiz de doğru. Değerlik elektronları nedir? Değerlik elektronları S orbitali ile bitseydi sadece S orbitali olacaktı. P orbitali ile bittiği için S ve P orbitali olacak. iki S ikide iki elektronumuz, iki P dörtte de dört tane P'de elektronumuz var. Toplam altı tane değerlik elektron sayımız. Yani sadece P'de değil S ve P'de olacak. M L değeri sıfır, sahip en fazla altı elektron var diyor. M L değeri S orbitallerinde sıfır değer alırken P orbitalinde üç adetten eksi bir, sıfır, artı bir şeklinde gösteriyoruz. Bunlar dolu. P orbitallerine Hund kuralına göre önce tek tek yerleştiriyoruz. Sonra en fazla dediği için biz diğer iki elektronu birini M L değeri sıfır olana, birini de herhangi birine koyarsak toplamda M L değeri sıfır olan elektronumuz iki burada, iki burada, iki de burada evlat. Toplam kaç tane? altı tane. Anlaşıldı mı?
Parçalandı hocam.
Devam. Evet. Yükseltgenme basamağı hangisini alması beklenmez diyor. Gruplarımıza bakalım. bir A grubu alkali metaller ne alıyor canlar? Artı bir. iki A grubu toprak alkali metaller ne alıyor evlat? Artı iki. Peki üç A grubunun ne almasını bekliyoruz evlat? Artı üç. Peki ne aldırmış adam? Eksi beş. Alır mı? Almaz. Cevabımız C seçeneği. üç A, dört A, beş A. beş A'dan ne bekliyoruz? beş A grubundan eksi üç ila artı beş aralığında değerlik bekliyoruz. Dolayısıyla eksi üç alabilir. Yani doğrudur.
yedi A grubuna baktığımız zaman yedi A grubunda dikkat, flor olsa idi sadece ne alacaktı? Eksi bir. Diğer halojenlerimiz ise eksi bir ile artı yedi aralığında değer alabilme şansları var. Artı yedi aldırmış olur mu? Olur. Devam. Evet. Gaz sorusuyla karşı karşıyayız. iki gram helyumumuz var. Helyumun mol ağırlığı dört. O zaman helyumun mol karşılığı evlat kaçtır? iki bölü dörtten bir bölü iki mol. Normal şartlar altında altı yetmiş iki kaplayan oksijen diyor. bir mol ne kaplıyordu? yirmi iki virgül onda dört. Eğer üç mol olsaydı altmış yedi virgül iki olacaktı. Yani kaç mol? sıfır nokta üç mol. Bunu da kesirli yazarsak şöyle e, ondalık sıfır nokta beş mol. Devam. on altı gram kükürt trioksit diyor. Kükürt trioksitin verilen gramı on altı evlat. Mol ağırlığı kaç? seksen. bir bölü beş mol yani sıfır nokta iki mol. Peki kapalı bir kapta P V doğru orantılıdır N T dersek evlatlar. Kapalı kapta hacim sabit, sıcaklık bütün gazlar için aynı, basınç neyle orantılı? Molle doğru orantılı. Yani biz sıfır nokta beş olana beş P dersek, sıfır nokta üç olana üç P diyeceğiz. sıfır nokta iki olana ise ne diyeceğiz? iki P diyeceğiz. Toplam P'miz kaç? on P. on P'de beş P kimin? Helyumun. O zaman yüzde ne diyeceğiz? elli olacak helyumun kısmi basıncı. A seçeneğinde oluyor. B seçeneğinde olmuyor. C seçeneğinde olmuyor. D seçeneğinde olmuyor. E'de de olmuyor. Cevap çıktı gibi ama devam edelim. on P'de üç P olan kim? Oksijen. O zaman yüzde otuz diyeceğiz oksijenimize. on P'de evlat kaç? iki P olan kükürt trioksit. O zaman yüzde yirmi, yani cevabımız A seçeneği. Anlaşıldı mı?
Parçalandı hocam.
Devam. Evet, bir sonraki sorumuz çözünürlük sorusu. Hadi parçalayalım. Potasyum nitratın sudaki çözünürlüğü ısı alan diyor. Baktığımız zaman potasyum nitratın grafiği bayır yukarı, yani sıcaklıkla çözünürlük ne orantılı? Doğru orantılı. kırk derecenin üstünde potasyum nitratın çözünürlüğüne baktığımız zaman grafik yukarıda, diğer bileşiğimizin değerleri aşağıda. Nedir? Doğrudur. C seçeneği kırk dereceye baktığımız zaman yüz gram su içerisinde ne kadar madde çözündüğünü görüyoruz? yirmi beş. Yani çözünenimiz yirmi beş. Çözücümüz yüz. Çözeltimiz yüz yirmi beş. Çözelti.
Yüzdelik neydi? Çözeltideki çözünendi. yüz yirmi beşte yirmi beş çözünüyorsa evlatlar yüzde ne çözünür? beşte bir, yüzde yirmi çözünür. Yani yüzdelik yüzde yirmi olmalıdır. Peki cevabımız ne diyor? yüzde yirmi beşlik diyor C seçeneği. sıfır derecede hazırlanan üç yüz gramlık doygun çözeltide yüz gram çözünen var diyor. Bakıyoruz kaç derece? sıfır derece. sıfır derecedeki karşılığımız kaç? Şöyle gösterelim, elli. Yani yüz gramımız elli çözüyor. Çözeltimiz kaç? Toplamda yüz elli olacak. Peki soruda kaç veriliyor? üç yüz. O zaman yüze iki yüz olacak evlatlar bunun çözümü. seksen derecede hazırlanan çözelti kırk dereceye kadar soğutulursa çöker diyor. Buna doğru orantılı dedik. Endotermik dedik. Tabii ki çökecektir. Diğer bileşiğimiz sezyum sülfatla çökelme olmaz. Niye? Egzotermik, ısıttıkça, e, soğuttukça daha fazla çözünecektir. O zaman bu öncülümüzde nedir? Doğrudur diyoruz. Bir sonraki sorumuz entalpi sorusu. Entalpi bulma yollarını bir hatırlayalım. Sonra sorumuzu çözelim. Birincisi, ürünlerin entalpilerinden girenlerin entalpilerini çıkaracağız. Hatırlatma amacıyla E A ileriden E A geriyi çıkarabiliriz. Tabi soruya göre delta H eşittir. Diğer bir formülümüz ne? Kırılan bağlardan oluşan bağları çıkarabiliriz. Delta H'ı diğer türlü nasıl bulabiliriz? Soruda Hess yasasıyla bulabiliriz. Şimdi burada baktığımız zaman entalpi değerleri verildiğinden ilk formülümüzü kullanacağız. Ürünlerden girenleri çıkaracağız. Delta H eşittir. Ürün. dört tane ne var? Azot monoksit var. altı tane ne var? Su var. Bunlar ne? Girenler. Girenlerden neyi çıkarıyoruz? Ürünleri. Elementin değeri verilmemiş zaten. Neden verilmeli? Sıfır olduğu için. dört tane amonyağımızın değerini ne yapacağız? Çıkaracağız ve bu şekilde sorumuzu çözeceğiz. Haydi başlayalım. Delta H eşittir. altı tane suyumuzu yazacağız. altı tane su ne? Değer olarak kaç verilmiş? Eksi iki yüz kırk verilmiş. Sonra dört tane azot monoksitin değeri dört tane artı doksan olarak verilmiş. Bunlar ürünlerimiz. Eksi dört tane ne değeri veriliyor? Amonyağın değeri kaç olarak verilmiş sorumuzda? Eksi kırk beş olarak verilmiş evlatlar. Sonuç delta H eşittir. altı tane eksi iki yüz kırk kaç yapar evlat?
bin dört, eksi bin dört yüz kırk hocam.
dört tane doksan ne yapar?
üç yüz artı üç yüz altmış hocam.
Şimdi buradan eksi eksiden artı yapacak. dört tane kırk beş ne yapar evlat?
Artı yüz seksen yapar hocam.
Evet, buradan toplama işlemini yaptığımızda delta H'ı kaç bulacağız?
Eksi dokuz yüz bulacağız hocam.
Evet, o zaman cevabımız C seçeneği.
Evet, sorumuz hız sorusu. Tepkimeler tek basamakta gerçekleşiyormuş. Bu tepkimelerle ilgili doğrudur soruyor. Ok üzerine yazılan maddemiz yani platin burada nedir? Katalizördür. Birinci tepkimenin derecesi ikidir diyor. Hız bağıntısını yazalım birinci tepkimemizin. Nedir? K çarpı hız sabiti çarpı kükürt. Dioksidin neyi? İkinci kuvveti. Oksijenin neyi evlatlar? Birinci kuvveti. Kuvvetler toplamı kaç? üç. Derece kaç o zaman? üç olmalı. iki diyor birinci tepkime için. Ne diyeceğiz? Yanlış. Üçüncül öncülümüze baktığımız zaman onun hız bağıntısı ne olur? K çarpı C iki H dördün katsayısı bir, kuvveti de bir olur evlat. H ikinin kuvveti ne olacak? bir olacak. Peki dere, dereceden yani K hız sabitinin birimini bulacağız. Hızımızın birimi ne? Molarite bölü saniye. K'yı bilmiyoruz. Molarite, molarite. Molaritenin biri gitti. K nedir o zaman? K bir bölü molarite çarpı evlatlar bir bölü saniye. Molarite nedir? Mol bölü litredir. Mol bölü litre. Takla attırdığımız zaman litre bölü mol saniye olacaktır. Doğru olacaktır. Cevabımız bir üç. Anlaşıldı mı evlat?
Parçalandı hocam.
Evet, bu sorumuz ne? Denge, dengedeki K P K C ilişkisi. K P eşittir neydi? K C çarpı R T üzeri delta N evlatlar. Delta N neydi? Ürün eksi girenler ama gazlar. Katı sıfır gelecek. Katı sıfır gelecek. Gaz bir. O zaman buradan ürün eksi giren yaparsak delta N'imizin değeri ne? Eksi bir. Yerine yazacağız. K P eşittir. K C'miz sekiz nokta iki çarpı on üzeri eksi üç verilmiş. R değerimiz neydi? sıfır nokta sıfır seksen iki. seksen iki bölü bin yazdık mı? Tamamdır. Verilen sıcaklık iki yüz yirmi yedi, iki yüz yetmiş üç ekledik. Topladık, kaç çıktı? beş yüz. Şu beş yüzü ben karizma olsun diye bin bölü iki yazsam caiz midir? Devam. Üzerine diyeceğiz eksi bir. Bu binler birbirlerine ne söyleyecekler? Selam söyleyecekler. Buradan ne gelecektir? kırk bir gelecektir. Eksi birinci kuvvetten bir bölü yazarsak K P eşittir sekiz nokta iki bölü kırk bir kere maşallah çarpı on üzeri eksi üç. Buradan yüksek matematik yaptığımızda sıfır iki çarpı on üzeri eksi üç olacak. Şıklara bakarsak öyle bir şık yerine iki çarpı on üzeri eksi dört var. Devam. Bir sonraki sorumuz denge sorusu. Hemen iki S O iki yanıyormuş. iki S O üçe dönüyormuş. Ne termikmiş evlatlar? Egzotermik. Egzotermik ne demek? Isı veren demek. Ne yapılıyormuş? Sistemin sıcaklığı arttırılıyormuş. Biz o zaman buradan sıcaklığın coşkusunu verirsek tepkime nereye kayacaktır? Egzotermik bir tepkimede girenlere kayacaktır. Yorumları biz de ona göre yapacağız. Kükürt trioksidin derişimi ne olur? Azalır evlatlar. Tepkime girene kaydığı için.
K C etkileyen tek faktör sıcaklık. Tepkimemiz delta H küçüktür sıfır. Yani K C değerimiz T ile ne orantılı? Ters orantılı. Biz sıcaklığı arttırdıysa K C değerimiz ne olur? Azalır. Şimdi toplam basınç yorumu yapacağız. P V doğru orantılıdır N T ise. Kapalı bir kapta V'miz ne? Sabit. Sıcaklığı biz arttırdık evlatlar. Aynı zamanda tepkimeyi de iki olan taraftan üç olan tarafa arttırdık, gönderdik mi? Yani molü de arttırdık. Sıcaklığı da arttırdık. O zaman basıncı ne yaparız? Kudurturuz, arttırırız. Yani bu artar. Bize azalır soruyor. Cevabımız bir, iki. Evet. Sulu çözeltilerde denge zayıf asit sorusu var. Karşımızda nasıl çözeceğiz? Önce bir şu denklemi yazmaya çalışalım. Çözülme denklemini. Suda zayıf asit bazlar çift çizikle denkleş, denklemi yazılıyor. Ne diyeceğiz? Kısmen iyonlaştıracağız biz. Ve karşımıza şöyle bir denklem çıkacak. Suda, suda şeklinde. Verilen derişimimiz kaç? sıfır sıfır beş. Yok yok dedik. Eksi x kadar iyonlaşsın. X kadar x kadar. Son tahlilde sıfır sıfır beş eksi x, x, x. Yani x kare bölü sıfır sıfır beş eksi x ki bunu ihmal ediyoruz. Sebebi çok az olması eşittir K A canlar. Onu da soru yazarımız ne yapmış? Bülent hocamız formülize etmiş, yerine vermiş. Yani direkt bu formülü de ne yapabilirsiniz diyor, kullanabilirsiniz. Nereden geliyor? Bu asidin derişimi. Bu sabiti çarpıp karekökünü alacağız. O zaman alalım. Ortamdaki H'ımızın değeri eşittir sıfır sıfır beş çarpı sabitimiz. Sabitimizi bize kaç olarak vermiş? Şurada görüyoruz. iki çarpı on üzeri eksi beş olarak. Karekökünü alacağız. Şuradan sıfır bir gelecek, çarptık on üzeri eksi altı, karekök aldık. on üzeri eksi üç. En sonunda da log log alacağız. P H eşittir eksi log log canlar. on üzeri eksi üçten P H'ımız kaç gelecek? üç gelecek. Evlat anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Devam. Oda sıcaklığında sorumuz ne? K Ç Ç sorusu. Çözünürlük çarpımı sorusu. Magnezyum hidroksidi. Biz suda çözünme denklemini yazarsak evlatlar. Magnezyumdan bir adet, hidroksitten iki adet şeklinde yazarız. Buna S, buna S, buna iki S dersek K Ç Ç eşittir. S'in biri iki S'in karesinden dört S küp gelir. Peki yazarımız bize ne vermiş? Diyor ki bileşiği ile hazırlanan yüz litrelik doygun sulu çözeltide hidroksit iyonunun neyi? Dikkat. Neyi? Derişimi. Ki zaten bizim iki S dediğimizde derişim değil mi?
iki çarpı on üzeri eksi dört. Yani S'imiz kaç canlar? on üzeri eksi dört. Gelsin cevap. Sudaki çözünürlüğü yani S, yani bir litrede çözünenin molü doğru mudur? Doğrudur. Peki bir litrede bu kadar çözünüyorsa bize yüz litredeki sorulursa bir litre on üzeri eksi dört ise canlar yüz litrenin değeri on üzeri eksi iki mol olacaktır. Ve bunun mol ağırlığı magnezyum yirmi dört. O H'nın değeri on yedi. iki on yedi ne yapacaktır? otuz dört. Toplayıverin gari ne yapacaktır? elli sekiz. iki virgül kaydırırsanız sıfır virgül elli sekiz gram yapacaktır. Bu da doğrudur. Oda sıcaklığında çözünürlük çarpımı diyor. Biz S'i bulduk, yerine yazarsak K Ç Ç eşittir dört çarpı on üzeri eksi dördün neyini alacağız evlat? Küpünü alacağız. Gerekli işlemi yaparsak dört çarpı on üzeri eksi on iki çıkacaktır. iki çarpı diyor. Yanlış diyor. Cevabımız ne olacaktır? bir ile iki B seçeneği olacaktır. Evet. Redoks sorusu var karşımızda. P'nin fosfat bileşiğine döndüğünü görüyoruz. sıfır olan P fosfatta H üç P O dörtte evlatlar. Eksi iki artı bir üç buradan sekiz buradan artı beş. Yani beş elektron ne yapıyor? Veriyor. Kezzabın içerisindeki azotun değerli eksi iki artı bir burası ne? Artı beş. Azot monokside döndüğünü görüyoruz. N O'ya eksi iki artı iki yani üç elektron aldığını görüyoruz. O zaman verileni üç ile alınanı beş ile çarparsak fosforumuzun önü üç, fosfat bileşiğimizin önü üç, azotlu bileşiklerimizin önü kaç? beş. Hidrojeni denkleştirmek için üç, üçün dokuz, beşi burada şuraya iki yazarsak iki, iki, dört, beş, dokuz yapacaktır. En küçük tam sayılara denkleştirilirse suyun katsayısı iki olur. Doğru olur. H N O üç yükseltgendir diyor. Yükseltgen olabilmesi için kendisinin indirgenmesi lazım. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. İndirgeniyor. Doğrudur. P indirgenir diyor. İndirgenir. Gerçekten de P indirgeniyor mu bakıyoruz. Yükseltgeniyor. İndirgenir nedir? Yanlıştır. Cevabımız bir, ikidir. Evet. Pil sorusuyla çözümümüze devam ediyoruz. Çinkonun yükseltgenme potansiyeli sıfır virgül yetmiş altı. Demirin yükseltgenme potansiyeli sıfır virgül kırk bir. Yani verme aşkı, yükseltgenme aşkı kimin daha büyük? Çinkonun daha büyük. O zaman elektronu verecek olan o, elektronu veren kimdi? Anottu, Adanalıydı. O zaman demirin buldu, bulunduğu hücre ne olmalı? Kütahyalı ne olmalı? Katot olmalı. Peki bu tepkimeye dokunmayacağız. Aynı kalacak. Ama bu tepkimeyi ne yapacağız? Kütahyalı'ya çevirebilmemiz için ters çevireceğiz. O zaman çinko anot, Tamamdır. Çinko elektrodunun kütlesi anotta aşınma, katotta kaşınma olur. Bu da tamamdır. Pil potansiyelimiz sıfır virgül yetmiş altı, ters çevirirsek eksi sıfır virgül kırk bir, yüksek matematikten beş, üç, virgül kaydırdık sıfır virgül otuz beş volttur. Doğrudur. Dış devrede elektronlar demir elektroduna doğru hareket eder. Adana'dan Kütahya'ya akan elektronun yönü doğru olacaktır. Demir elektrodunun bulunduğu yarı hücrede zamanla iyonun sayısı artmaz. Adana'da iyonda azalma, çubukta artma, kaşınma olacağı için burada iyonun derişimi artmaz, tam tersi azalır. Son sorumuz ne? Lewis yapısı verilmiş. Hibritleşme veriyor. Hibritleşmeyi bir hatırlayalım. Karbonumuz dört tane sigma bağı yapıyorsa S P küp. Şu şekilde bir manzara varsa ki soruda böyle sigma pi şeklinde yazarsak pi'yi dahil etmiyoruz hibritleşmeye. S P kare. Şöyle bir manzara olursa ki iki pi'miz oluyor. iki pi'yi dahil etmezsek S P. Sorumuzdaki sahne nasıl? Şu manzara var. Yani karbon üç sigma bir pi yapmış. Hibritleşmesi S P kare olacak. Yanlış. Peki bu bağ ne? Sigma. Bu bağ ne? Sigma. Sigma, sigma, sigma. Bir tane de ne var? Pi bağı var. beş sigma diyor. bir, iki, üç, dört,